Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber GTA 5'i telefonumuza veya tabletimize yüklemeyi deneyeceğiz. Hatırlarsanız ben bundan daha önce bir video çekmiştim. Telefonda GTA 5 oynamak adlı bir videoydu. Aynı zamanda bunu tabletim üzerinde oynamıştım. Birçok arkadaş ve internette gördüğüm sorular kadarıyla bunu nasıl yaptığımı sordular. Arkadaşlar, telefonunuza APK olarak yükleyemezsiniz. GTA 5'i hiçbir şekilde APK'sını veya Google Play'den hiçbir şekilde indiremezsiniz. Çünkü oyun bilgisayar için yapılmış bir oyun. Hiçbir şekilde grafik işlemcileri, telefonlarınızda bulunan grafik işlemcileri veya normal işlemcileriniz hiçbir şekilde bunu çalıştıramaz. Ama telefonunuzda alternatif yöntemlerle bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Onu da bugün sizlere anlattığım yöntemle çok rahat bir şekilde GTA 5'i telefonunuzda oynayabiliyorsunuz. GTA 5 haricindeki diğer oyunları da çok kolay bir şekilde oynayabiliyorsunuz. LoL olsun, CSGO olsun, PUBG olsun, Five Nights at Freddy's olsun. Aklıma şu an oyun gelmiyor. Bilgisayarda olan bütün oyunlarınızı çok rahat bir şekilde telefonunuzda, tabletinizde oynayabilirsiniz. Ama bunu ilk önce yapmak için çok fazla yöntem var. Yavaş olan bilgisayarlarda da bunu yapabiliyorsunuz. Şu şekilde yapabiliyorsunuz. Yavaş olan bilgisayarınızda açtığınız oyunu sunucu yardımıyla başka bir cihaza yönlendiriyorsunuz. O cihazda size oyunu gecikmeli olarak aktarıyor ama donma vesaire görüntü kaybını ortadan kaldırarak bunu size sağlıyor. Şu an biraz karışık konuşmuş olabilirim ama şu an benim kullandığım yöntem bilgisayarınızda GTA 5 kuruluyken veya başka oyunlar kuruluyken çok rahat bir şekilde telefonunuzda veya tabletinizde bu oyunu oynayabilirsiniz. Onun dışında sadece telefonunuz veya tabletiniz üzerinde oynamak istiyorsanız bilgisayar yardımı olmadan bunun için oyun sunucuları var. Bu oyun sunucularının linkini aşağıdaki linklere, aşağıdaki açıklama kısmına bırakacağım. Oradaki linklere tıklayarak sadece bilgisayar kullanmadan oyun sunucuları üzerinden telefonunuzda veya tabletinizde GTA 5 dahil birçok oyunu çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Bu sadece basit bir yöntem. Aynı zamanda birçok kişinin de uyguladığı bir yöntem. Şimdi o yöntemlere geçelim. Şu an ekranımı masaüstümü görüyorsunuz. Bu masaüstüm üzerinde şu an gördüğünüz üzere benim Nvidia ekran kartımın ara paneline gireceğim. Kontrol paneline. Pardon, olmadı. GeForce Experience adıyla geçiyor. Şimdi burada gördüğünüz üzere benim şu an bilgisayarımda yüklü olan oyunları görüyorsunuz. Bunlar optimize edilmiş bir şekilde. Eğer bilgisayarınızda, tabletinizde GTA 5 oynamak istiyorsanız bu videoyu çok dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemenizi öneririm. Çünkü arada göstereceğim bazı ince şeyler var. Eğer atlayarak giderseniz bunları kaçırıp açılmama ihtimali olabilir. Şimdi ilk başta benim yapmam gereken şey burada ayarlar sekmesi var. Tabi bu sizin bilgisayarınızda yüksek ihtimalle Türkçe olacak. Eğer olmasa da buradaki somun işaretine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada bilgisayarımızın genel özellikleri var. Bu sağ kısımda features yani özellikler kısmı, burada Game Stream oyun yayını bunun bilgisayarınız tarafından kabul edilmiş olması lazım. Şu şekilde kabul edilmiş olması lazım. Bilgisayarınızın bunu desteklemesi lazım. Yani orta düzeyin bir üst kısmında bir bilgisayara sahip olmanız lazım. Ha olamasanız da burada ready eğer hazır seçeneği varsa gene oynayabilirsiniz. Hiç problem değil. Şimdi benim yapmam gereken burada Shield kısmına girdikten sonra en altta burada Türkçe olabilir. Siz buradan en alt kısımdaki butona yani yazıya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar burada Game Stream yazıyor. Şimdi Game Stream'in amacı sizin bilgisayarınıza açtığınız bir oyunu, herhangi bir oyunu direkt olarak tabletinize veya telefonunuza bunu vermeniz. Yani tabletinize veya telefonunuzda oynamanız. Şimdi bunu açmak için, etkinleştirmek için buradaki butona tıkladım. Şu an oyunun açılmasını bekliyorum. Yani oyunun açılmasını bekliyorum dediğim yayının açılmasını bekledim. Ve şu an yayın açıldı. Şu an çok fazla şu an dedim. Şimdi telefonuma geçeceğim. Yani tabletime geçeceğim. Sizlere daha iyi gösterebilmek açısından tabletle bunu yapacağım. Ama siz telefonunuzda da yapabilirsiniz. Tabletim üzerinden bir uygulama indireceğim. Bu uygulama sayesinde çok rahat bir şekilde oyunlarınızı telefonda veya tablette oynayabilirsiniz. GTA 5'i çok rahat bir şekilde tabletinizde veya telefonunuzda oynayabilirsiniz. İlk başta yapmamız gereken şey şu abi. Tabletimi önüme koydum. Google Play Store'a girdim ve üstte Moonlight yazdım. Moonlight yazdıktan sonra burada Game Streaming adlı uygulamaya bir kez tıkladım. Arkadaşlar bu uygulamayı yüklüyoruz. Bu uygulamayı yüklememizdeki sebep şu. Eğer bu uygulamayı yüklersek hatırlarsanız Nvidia GeForce'da yani az önce açtığım oyun yayını sekmesinde ki oyunları burada gözükmesini sağlayacağım. Biraz karışık gelmiş olabilir ama siz benim yaptığım adımları eğer düzenli bir şekilde yaparsanız, videoyu sonuna kadar izlerseniz emin olun çok rahat bir şekilde telefonunuzda veya tabletinizde GTA 5 oynayabilirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz üzere ben bunu yükledim. Open dedim, yani sizde aç olarak çıkacak. Aynı zamanda şu an bilgisayarımdaki benim oyunları tarıyor ve benim en köşede bilgisayarımı buldu. Şimdi buradaki benim bilgisayarım, bir kez tıkladım. Burada benim eşleşmem gerektiğini söylüyor ve bana bir pin numarası veriyor. 1974. Şimdi bu pin numarasını buraya aynı zamanda giriyorum. Bağlan sekmesine tıkladıktan sonra birazdan tabletimde benim oyunlarım gözükmüş olacak. Gördüğünüz üzere şu an benim oyunlarım tabletim üzerinde gözüküyor ve aynı zamanda GTA 5 de açık. Şimdi kalemimi aldım. Yani bu tabletin kendi kalemi. Üzerine bir kez tıkladım GTA 5'e. Şu an gördüğünüz üzere GTA 5 açılıyor.
Bir nevi TeamViewer mantığı var ama sadece oyunlar üzerine kurulu. Sizin oyunlarınızı oynayabilmeniz için yapılmış. Aynı zamanda oyunun üzerinde joystickleri koyabiliyorsunuz. Yani ekranda nasıl oynayacağım derdi olmuyor. Eğer istiyorsanız size ait bir joystick'iniz varsa, yani konsolunuz varsa onu da USB kablosuyla bağlayıp çok rahat bir şekilde bunu kurabilirsiniz. Şu an gördüğünüz üzere GTA 5 açılıyor. Eğer bu yöntemle yapamazsanız aşağıda verdiğim linke tıklayarak oyun sunucuları üzerinden bilgisayarınıza gerek kalmadan çok rahat bir şekilde GTA 5'i oynayabilirsiniz. Tabi bu oyun sunucuları da belli bir yere kadar size hizmet veriyor. Ondan sonra ücret talep edebiliyor ama belli bir süre için GTA 5'i telefonunuzda bilgisayar gereksinimi olmadan çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buraya geldim. Story mode'a tıkladım. Şu an Story Mode açılıyor. Şimdi ben aynı zamanda bu şekilde bekleyeceğim. Ve bu arada oyuna girmeden önce, yani programı açmadan önce GTA 5'i uygulama üzerinde, Android uygulaması üzerinde bir adet ayar butonu var. Bu ayar butonundan ekrana joystick ekleyebiliyorsunuz. Ben şu an eklemedim çünkü gerek duymadım. Aynı zamanda burada klavye mouse var. Siz oradan ekleyebilirsiniz. Ama yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmına yazarak bana çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Hemen hemen bütün yorumlarınıza cevap veriyorum. Evet, şu an görmüş olduğunuz üzere oyunun içerisine girdim. Direkt olarak Trevor'la başladı. Umarım buradan da gözüküyordur. Böyle hareket ettirebiliyorsunuz mouse usulü. Ama şu an joysticklerimi ben eklemediğim için oyuna ilk girerken bunu yapmam gerekiyordu. Joysticklerimi eklemediğim için oyun üzerinde şu an hareket ettiremiyorum. Ama siz uygulamaya girdikten sonra ayarlar butonundan ekrana joystick ekleyerek yapabilirsiniz. Bildiğiniz üzere ben geçen videomda o şekilde oynamıştım. Geçen videoma bakarak da bunu çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdaki abone ol butonuna kanalıma abone olup bu tür değişik GTA 5 içerikleri görebilirsiniz. Ekranın sağ tarafında çıkan ilginç GTA 5 videolarını tıklayarak daha çok izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.